Esra Erol'da şok itiraf, Olcay Hotlu'nun eşi ilk kez konuştu. Arzu Çimen yuvamı yıktı, hayatımı mahvetti. Esra Erol'un programında gündeme gelen Arzu Çimen ve Olcay Hotlu olayı yeni bir gelişmeyle tekrar dikkatleri üzerine çekti. Daha önce eşi Sinan Çimen'i terk ederek Olcay Hotlu ile yeni bir hayata başladığı iddia edilen Arzu Çimen hakkında Hotlu'nun eşi ilk kez sessizliğini bozdu. Beni ve üç çocuğumu perişan etti. Uzun süredir sessiz kalan ve olayların perde arkasında kaldığı düşünülen Olcay Hotlu'nun eşi programın son bölümünde ilk kez konuştu. Eşinin Arzu Çimen uğruna kendisini ve üç çocuğunu ortada bıraktığını söyleyen mağdur kadın gözyaşları içinde şu sözleri sarf etti. Arzu Çimen benim yuvamı yıktı, hayatımı mahvetti. Üç çocuğumla birlikte büyük bir çaresizlik içindeyim. Olcay, Arzu için bizi unuttu. Onunla yeni bir düzen kurmaya çalışırken bizi tamamen göz ardı etti. Bizim yıllardır süren evliliğimiz bir anda bitti. Her şey alt üst oldu. 200 bin Türk lirası olayı gündeme bomba gibi düştü. Daha önce programda Arzu Çimen'in Olcay Hotlu'ya yaklaşık 200 bin Türk lirası verdiği iddiaları da gündeme gelmişti. Bu paranın Hotlu tarafından nasıl kullanıldığı ve nereye harcandığı bilinmezken mağdur eşin sözleri olayın maddi boyutunu da gözler önüne serdi. Eşim bana ve çocuklarına bakmazken Arzu'ya nasıl böyle bir hayat sundu? Ben yıllarca onunla birlikte zor şartlarda yaşarken şimdi rahat içinde yaşıyorlar. Bu adalet mi? Diyerek tepkisini dile getirdi. Arzu Çimen ve Olcay Hotlu cephesinden yanıt gelecek mi? Programda mağdur eşin açıklamalarının ardından gözler şimdi Arzu Çimen ve Olcay Hotlu'ya çevrildi. İkili, bu suçlamalar karşısında nasıl bir açıklama yapacak? Tüm Türkiye'nin konuştuğu bu olayda yeni gelişmeler yaşanacak mı? Esra Erol'un programında yaşanan bu çarpıcı gelişmeler sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Kimi izleyiciler Arzu Çimen'i sert bir şekilde eleştirirken, kimileri de olayın diğer yönlerinin araştırılması gerektiğini savundu. Gelişmeleri takip etmek için bizi izlemeye devam edin.